Orucumuzu Rabbime hamdolsun tuttuk. Son günlere geldik. 2 ya da 3 gün sonra bayrama gireceğiz. İnşallah bayramla beraber Allahu Teala anamızdan doğduğumuz gibi bizi tertemiz yapar. Kadir Gecemizi dün akşam idrak ettik. Bayrama eriştiğimiz zaman bayram ne demek? Günahlarımızın sıfırlandığı için sevindiğimiz gün demek. Bayram günü oruç tutmak haramdır. Allah bizi temize çıkarttığı için sevindiğimiz gün demek, bayram ettiğimiz gün demektir. Bayram budur. İnşallah o bayrama erişeceğiz. Ama bayramda da devletimizin bir yasağı varsa akraba ziyareti falan yapmayacağız. Uzaktan telefonla canlı görüşmeler falan. Bu şekilde akrabalarımızın halini hatırını soracağız, bayramlaşacağız biiznillah. Oruç tutan kardeşlerim için de birçok arıza görüyorum. Müslüman kardeşlerim, kelli felli Müslüman bunlar. Kimisi hacca gitmiş, kimisi hafız, kimisi Kur'an'ı kaç defa hatmetmiş. Kelli felli Müslümanlar. Ama çok arızalı oruç fikirleri görüyorum. Bunların şikayet mesajları bana geliyor. Kimisinin kendisi şikayet ediyor, kimisinin yanındaki arkadaşları, akrabaları bana şikayet mesajları atıyor. Sahurda 10 litre su içen var. İnsan 10 litre su içer mi sahurda? Efendim <laughs> gündüz boyunca susamayız, susamasın diye depolama yapıyor. Oğlum biz deve miyiz ya? Deve miyiz biz oğlum? 10 litre su nedir ya? Senin hörgücün falan da yok yani. Bu göbeğin şişer. Patlatırsın bir taraflarını patlatırsın. Ciğerlerini mi patlatacaksın ya? 10 litre su içmiş. Öbürsü ikindiye kadar, akşama kadar uyuyabilmek için uyku hapı atıyor sahurda. Yiyor, yiyor, yiyor. Bir de uyku hapı atıyor peşinden. Neden? Bir sonraki akşama kadar ya da ikindiye kadar uyuyacak ya, 10-12 saat uyku hapı olmadan uyuyamıyor. 7-8 saat sonra uyanıyor. Bunu istemiyor adam. Sigarasız, susuz, yemeksiz günüm geçmesin. Bunu görmeyeyim. O zorluğu yaşamayayım diye uyku hapı atıyor 2 tane. Ertesi gün <laughs> akşam ezanı yarım saat kala kalkıyor. Ve şöyle düşünüyor. Ben çok akıllı bir esnafım. Ben çok akıllı bir tüccarım diyor. Vallahi senin aklında sorun var. Vallahi sorun var. Hadi uyanık davrandın, orucu uykuya tutturdun. Ama cenneti de rüyanda görürsün. Oruçluyken uyumak caizdir. Burada bir sıkıntı yok. Ama böyle Çakal Carlos taktikleriyle <laughs> Çakal Carlos taktikleriyle bir sonraki akşama kadar uyuyayım falan da öyle oruç yok. Öyle iş olmaz. Peki hadi çakallık yaptın. Namazlar ne oldu? Öğle namazı. Bir, kaza. İkindi namazı. Kaza. İki vakit namaz kazaya kaldı. Namaz senin namusundur. Nasıl sen namusunu sokakta bırakırsın? Utanmıyor musun? Müslüman. Bunlar Müslümanların çok ciddi arızalarından. Yine bir arıza şikayeti. Yeni bir akım bu. Her gün 1-2 saat boyunca YouTube'a giriyorlar ve yemek videoları seyrediyorlar. Bizim Müslümanlarımız. Erkekler de kadınlar da yemek videoları seyrediyorlar. Kocası oturmuş Koltukta, telefon elinde yemek kanallarına giriyor. Sohbet kanallarına girmiyor, yemek kanallarına giriyor. Orada bir görüyor, tas kebabı görüyor. Hatun, hatun tas kebabı yapman lazım. Bak kadın süper yapmış burada. Tas kebabı yapman lazım diyor. Başka bir yemek görüyor. Pilav görüyor, bulgur görüyor, makarna görüyor. Onu yap diyor. Devamlı kadına emirler veriyor. Çünkü devamlı yemek videosu seyrediyor. Böyle bir şey olur mu ya? Niye yemek videosu seyrediyorsun? Niye? Aciz olduğunu ispat edeceksin Allah'ına. Ama bu yemek videoları seyretmekle ya da su bardağını ağzına almakla, suyu çalkalamakla, dur biraz ağzında su kalsın demekle olmaz. Kasti olarak bunu yaparsan orucun bozulur. Abdeste ruhsatımız vardır. Affedilmiştir. Ağzımıza su veriyoruz. Ve bir miktar su ağzımızda kalıyor. Bunu yutmanda bir sorun yok. İstediğin kadar tükür, o miktar su ağzında kalır. Bu senin orucunu bozmaz. Ama sen kasti olarak günde 4-5 defa ağzını çalkalarsan ve bir miktar suyu da ağzından bırakırsan bir damlası bile senin orucunu bozar. Ve kefaret lazım gelir. Çünkü kasti olarak bunu yaptın. Bile bile bunu yaptın. Alay ettin. 60 gün üst üste oruç tutması lazım gelir. Oruç borcunu ortaya çıkar. Bir günde kazası lazım gelir. Bütün kardeşlerime şuurlu Müslüman olmalarını tavsiye ediyorum. Şuurlu Müslüman olacaksınız. Cahil Müslüman olmayacaksınız kardeşler. Hamle yapacaksın. Aksiyon adamı olacaksın. Sadece sözlerle, kelimelerle, laf cambazlığıyla uğraşmayacaksın. Aksiyon adamı. Direkt hamle yapacaksın. Oruç tutulacak. Namaz kılınacak. Zekat mı? Vakit mi geldi? Vereceksin. Hamle adamı olacaksın. Öyle konuşmayla bu iş olmaz.